Peki sezon içerisinde en çok eleştiri alıp kesinlikle kalmasın denilen Halil Dervişoğlu şu anda chatte sen de görüyorsun en çok sorulan isim. Halil Dervişoğlu sence kalır mı? Benim bir de kendi bir sorum var aslında. Halil Dervişoğlu diyelim ki alındı. on numara pozisyonunda oynatma seçeneği sunulup Umut Bozok transferi de ekstra olur mu sence ya da fazla mı gelir?
Şimdi bence senin sorundan başlayayım. Yani Halil'le ilgili bir tasarruf olacaksa,
Doğaçlama. <chuckles>
yani hayır hayır şeyden değil. Yani kadro iç, kadro yapılanması içinde Halil'in Halil'in rolü, Halil'den beklenti on numara pozisyonunda oynaması olacak.
Evet evet kadro yapılanması.
Yani forvet rotasyonuna alınmayacak Halil eğer alınırsa ve bu yönde de istek olduğunu biliyorum. Mesela biz seninle sezon bitmeden önce konuşurken senin de dediğin gibi istenmeyen adam haline gelmişti Halil biraz. Sadece taraftarda değil yönetim nezdinde de öyleydi. Sonrasında hatta Halil işte Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor şöyle iddialı bir cümle kurduğumu hatırlıyorum. Onu geri alacağım şu anda. O yüzden hatırlatmak istiyorum. Yani o bu dört takım arasında oynama ihtimali en düşük takım Galatasaray olabilir demiştim yeni sezon için ama işler tabii değişti. Dursun Özbek'in de bu arada Başkan Dursun Özbek'in de Halil'e karşı özel bir ilgisi, yani ilgisi derken futbolunu beğenme anlamında bir ilgisi var. Bu nedenle ben Halil için bir görüşme yapılacağını düşünüyorum. Ama tabii kulübüyle anlaşma sağlanabilir mi? Bir çözüm bulunabilir mi? Bunları görmek lazım. Ama Halil'in kalması için bir istek var. Okan Hoca'nın da hatta Halil'e sıcak baktığını, on numara pozisyonunda değerlendirebileceğini, kadroya bir genişlik, bir zenginlik katabileceğini düşündüğünü duydum.
Zaten hani yerli kısıtlamasını da düşündüğümüz zaman Halil ortada, sağda işte Yunus, solda Kerem üçlüsü olduğu zaman bildiğin zaten direkt yerleri halletmiş oluyorsun ve geriye çok kapsamlı bir kadro kalıyor.
Tabii. Yani zaten şimdi o yerli konusu için ilk planlama savunmada bir yerli hamlesi yapmak. İşte savunmanın saha için öncelik düşünülüyor hatta. Birkaç gündür de konuşuluyor bu.
Mert Müldür peki.
Mert Müldür işte şu an mesela İtalya'da Cenk Bey'in ana hedefleri biraz Mert ve Kaan gibi duruyor. Kaan için de Galatasaray'ın ilgisi var. Yani Mert transferi biraz daha zor gözüküyor, açık konuşalım. Galatasaray şartları zorlayacak çünkü yani uzun yıllar Galatasaray'ın o bölgesini kapatabilecek ve üst düzey verim alınabilecek bir oyuncu olarak gözüküyor. O yüzden biraz şartlar zorlanabilir Mert için. Bu denklem açısından da, o yerli denklemi açısından da çok kritik. O nedenle Mert için biraz şartlar zorlanacak. Kaan konusunda çok daha katı bir tutumu vardı Sassuolo'nun. Geçtiğimiz yıllara, geçtiğimiz transfer dönemlerine göre biraz daha artık satmaya yakın oldukları bilgisi var. Ama bir görüşmelerden çıkacak sonucu takip etmekte fayda var. Sadece genel bir bilgi olarak bunu söyleyebilirim.
Bu arada hemen kontrol ediyorum. D N R hediye çeki için kazanan isim, hemen buradan açıklayayım, daha sonra işte açıklamadı veya Instagram'dan açıkladınız.
Soru işaretleri kalmasın kafada, değil mi?
Instagram'dan açıkladınız. Bizim Instagram'ımız yok vesaire olmasın. Kendisi bizden e, Twitter üzerinden iletişime geçsin, D M atsın. Beytullah Taşpınar, buradan kendisini tebrik edelim. Ekipten geldi mesaj. Beytullah Taşpınar daha deminki D N R hediye çekinin kazananı. Birazdan bir tane daha yapacağım D N R hediye çeki çekilişi. O yüzden sıkıntı yok. Gene hediyeler bizi bekliyor. Vedat Muriç ve Yusuf Yazıcı isimleri çok konuşuluyor. Hatta Okan Buruk'un Vedat Muriç'i telefonla aradığı, gel seni gelecek sezon yapılanmasında görmek istiyorum dediği de öne sürülüyor.
Yani şu an bir ilgi teklif boyutunda herhangi bir şey yok Vedat için. Daha önce de anlattım ama bir kez daha tekrarlayabilirim. Yani Vedat şu anda birçok faktörden dolayı Galatasaray adına mantıklı bir transfer gibi gözüküyor. Zaten bir, şu andaki forvet rotasyonu imkanlar dahilinde değiştirilmeye çalışılacak ki Erdem Bey de bugün bunun mesajını verdi. İşte Diagne ile yollar ayrılmaya çalışılacak. Gomis'e bir yöntem aranabilir. Yani oraya bir forvet düşüncesi var. Onun dışında zaten Okan Buruk'la Vedat Muriç'in gerçekten insani anlamda da çok iyi bir ilişkisi var. Teknik direktör futbolcu anlamında da birbirlerini ne kadar yükselttiklerini Rize Spor'da gördük. Bence Vedat'ın kariyerinin en iyi dönemiydi Rize Spor'daki o yarım sezonluk süreç. Okan Hoca ile çalıştıkları süreç ki hep söylüyoruz, bir daha da söyleyebiliriz. Okan Hoca çalıştığı dönem boyunca, kariyeri boyunca hep takımındaki santrforlardan üst düzey verim alıyor. Santrforlar hep bir dokunuşu oluyor oyun sistemiyle ya da onlar, onlarla olan iletişimiyle hep üst seviyeye taşıyor santrforlarını. E, Vedat zaten çok fazla süre bulamıyor. Yani istediği şansları bulamıyor. Şu an bir girişim yok ama yani olmaması için de hiçbir sebep göremiyorum açıkçası ben.
Bence güzel de bir transfer olur. Zaten yanlış hatırlamıyorsam Rize'den Okan Buruk'la beraber bir beraber çalışmışlığı var Vedat Muriç'in.
Evet evet. Yani Vedat'ın kariyerinin en iyi dönemi ya o şeyde Okan Hoca'yla yarım sezonluk dönemleri. Zaten ondan sonra Fenerbahçe ile Galatasaray Vedat'ı almak için bir transfer savaşı verdiler. Fenerbahçe'ye geldikten kısa bir süre sonra da Avrupa'ya transfer yaptı ama tabii gidişat istediği gibi olmadı Vedat'ın. Biraz işte arkasında kaldığı oyunculardan dolayı belki forma şansı bulamadı. Ben şahsi düşünce olarak Vedat'ın Türkiye'ye dö- dönmesi halinde çok büyük katkı vereceğini düşünüyorum. Dediğim gibi yani az önce anlattığım şartlardan dolayı da hiç mantıksız bir transfer gibi gözükmüyor. Bir kez daha söyleyeyim, henüz bir girişim yapılmış da değil ama.
Raskin transferini bir izleyicimiz ısrarla sormuş. Onur Bulut'u çok soruyorlar.
Onur Bulut için yeni bir hamle yapmadı Galatasaray. Biraz orada şöyle bir bağlayıcı durum var. Kayserispor'la ilk görüşmede üç milyon euro civarında bir rakam talep edildi. Kayserispor'un transfer tahtasını açmak için orada bir problem yaşıyorlar transfer Geldisi gittisiyle alakalı. Biraz nakit girişine ihtiyaçları var. O yüzden beklentileri yüksek. Zaten Galatasaray o yüzden geri adım attı. İlk o üç milyon euroyu duyduktan sonra Mert Müldür'e yönelindi şu anda. Öncelikli hedef Mert ama dediğim gibi çok kolay bir transfer değil. Çaba sarf edilecek. Sonra belki tekrar Onur'la ilgili bir şey olabilir. Raskin de Cenk Bey'in o seçim öncesi yaptığı görüşmelerde oluşturduğu listede yer alan, temas kurulmuş, kulübüyle de kendisiyle de görüşme sağlanmış bir isim. Ama şu anda yani şöyle bir şey diyemem. Galatasaray'ın öncelikli orta saha hedefi Raskin diyemem ama hedefler arasında, görüşülen isimler arasında yer aldığını söyleyelim.
O zaman ben yeni konuya geçmeden, hani yeni konuyu sormadan sana anonsları tekrarlayayım. Bir tane daha çek vereyim. Ee, Galatasaray forması hediye ediyoruz. Okan Buruk imzalı. Bir izleyicimiz demiş ki hani ismimi soy ismimizi oraya yazdırıp işte nokta nokta bilmem ne bilmem ne sevgilerle de yazdırabilir misiniz demiş. Hani o şekilde eğer sen okey verirsen onun da anonsunu yapayım. İsimle sev-, sevgilerle şeklinde.
Şimdi benim yapacağım bir şey değil ama rica ederiz, Okan Hoca kırmaz herhalde.
Ee, o zaman anonsu yapalım. Okan Buruk imzalı Galatasaray forması veriyoruz. Kanalımıza abone olup abone oldum yazmanız ve videoyu beğenmeniz yeterli. Bir hafta kaldı çekilişin bitmesine. Ek olarak onun yanı sıra ben bir D N R hediye çeki daha vereyim. Bu arada Beytullah direkt takip atmış oradan, hani iletişime geçmiş diye bir önceki çeki kazanan. Ben onun da
Hazır biz buradayken kaçmayalım diye herhalde.
<laughs> direkt çeki alabilmek için onun da anonsunu yapayım. Şu andan itibaren iki dakika içerisinde kanala abone olup abone oldum yazan ve videoyu beğenen bir izleyiciye de D N R hediye çeki veriyoruz. Altyapı oyuncuları. Şimdi Beknaz'ı çok sormuşlar. Sen daha demin, e, Ayhan Akman'ın oğullarıyla yeni sözleşme konusunda bir müjde vermiştin. Altyapı oyuncularından şu anda hani Beknaz vesaire kimler daha üst takıma çıkabilir?
Şimdi Eren Aydın muhtemelen yeni sezonda A takım rotasyonunda yer alacak. Geçen sene biliyorsun Niğde'ye gitti sezonun ikinci yarısında. Orada en azından profesyonel seviyede oynama imkanı buldu. Yani istenilen seviye orası mıydı bilmiyorum ama profesyonel seviyede oynadı en azından Eren ve zaten öncesinde de gelecek vaat eden bir oyuncuydu. Yüksek olasılıkla tabii ki kamp performansı önemli, Okan Hoca'nın vereceği karar önemli ama beklenti önümüzdeki sezon üçüncü forvet gibi rotasyonda yer alması şeklinde. Onun dışında işte Hamza için aynı şekilde Baran var biliyorsun, yine altı numara pozisyonunda oynayan ki hazırlık maçında Dinamo Kiev'e karşı oynamıştı. Beknaz A takıma yükseltilebilir ama bunların hepsi kamp performanslarına göre karar verilecek konular. Erdem Bey bugün ondan da bahsetti. Zaten altyapıyla ilgili çok geniş kapsamlı bir çalışması olduğunu söyledi ve bunu Okan Hoca ile ortak olarak çok önemsediklerini de ifade etti. Kampta genç oyuncular olacak. Artık ondan sonrası tabii ki oyunculara kalacak. Onlara bu şans verilecek. Yani Galatasaray yedisinde Avusturya'ya gidiyor. Yüksek olasılıkla bu altyapıdan, U on dokuzdan ve Eren'i de dahil edersek dört beş oyuncu oraya dahil edilecekler. Oradaki performanslarıyla da kendilerine, kendi şanslarını kendileri oluşturacaklar.